Tahmin Dünyası T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi dört Mart Pazar günü için bültenden değerlendirdiğim hem futbol hem de basketbol maç tahminlerimi sizlere aktaracağım. Sizler de bu tahminlerimin arasından içinize sinen maçları seçerek kendi maç öncesi kombin kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Ya da maçları takip ederek canlıdan tek tek bu tahminlerimden yararlanıp canlı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz diyorum. İlk önce altı tane futbol maçım var. Bu altı futbol maçımı sizlere aktarayım. İlk maçım saat on altıda dörtte Sporting Gijon maçı. Bu karşılaşmaya bir yetmiş dokuz orandan toplam iki üç gol aralığı sizlere öneriyorum. bir bir ya da iki bir Sporting Gijon galibiyeti bekliyorum. iki üç gol aralığı bir yetmiş dokuz orandan değerlendirilebilir görüşündeyim. Bir diğer maçım Esbjerg ve Aarhus mücadelesi. Burada her iki takımın gollere eşlik etmesiyle iki buçuk gol üstü barajı rahat bir şekilde açılır görüşündeyim. bir otuz dört orandan toplam iki buçuk gol üstünü Esbjerg ve Aarhus maçı için sizlere öneriyorum. İçinize siniyorsa değerlendirin. Bir diğer maçım Donli Kubin mücadelesi. Burada da deplasmanın golü bir galibiyet almasını bekliyorum ben. bir elli gibi güzel de bir oranı var. Donli Kubin maçına deplasman bir buçuk üst diyorum bir elli orandan. Bir diğer maçım Worthing ve Bati City mücadelesi. Burada da yine her iki takımın gollere eşlik etmesiyle iki buçuk gol üstü barajı aşılır. bir kırk iki oranı var. Toplam iki buçuk gol üstünü bu mücadele için e, sizlere öneriyorum. Bati City'ye toplam iki buçuk gol üstü diyorum. Bir diğer mücadele saat on sekiz on beşte oynanacak Burgos maçı arkadaşlar. Burada da karşılıklı gol var. iki sıfır yedi orandan sizlere öneriyorum. Güzel de bir oranı var. bir bir ya da iki birlik bir mücadele olduğunu söyleyebilirim. Karşılıklı gol var. iki sıfır yedi orandan bizlere kazandıracaktır. Son maçım futbollarda saat on sekiz on beşte Real Valladolid ve Eibar mücadelesi. Burada sadeleştirerek bir otuz orandan toplam bir buçuk gol üstüne aldım ben. Ee, bu karşılaşmayı Burgos ya da Sporting Gijon mücadelesini birleştirip e, iki buçuk iki yetmiş gibi bir oran elde edip maç öncesi kombin kuponu elde, e, oluşturabilirsiniz. Saat on sekiz on beşteki Real Valladolid ve Eibar maçına toplam bir buçuk üst bir otuz orandan sizlere öneriyorum. Futbollarım bu kadar. Tam altı maça altı tahmin şeklinde sizlerle paylaştım. Bunların arasından içinize sineni seçip değerlendirebilirsiniz. Şimdi yedi tane basketbol maçım var. Bu basket yedi basketbol maçına tam on iki tane tahmin çıkarttım. Bunları sizlerle paylaşacağım. Bunların arasından içinize sineni seçerek maç öncesi kombin kuponlarınızı oluşturun ve canlıdan takip ederek de e, Canlı kupon olarak bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hemen ilk maçım saat on beş otuzda Manisa ve Anadolu Efes mücadelesi. Burada ilk tercihim toplam yüz elli yedi buçuk üst olacak, bir elli altı oranı var. İkinci tercihim birinci yarı seksen iki buçuk üst, onun da oranı bir elli iki. Üçüncü tercihim de deplasman birinci yarı kırk iki buçuk üst şeklinde olacak. Onun da oranı bir elli bir. Dediğim gibi bunların arasından içinize sineni seçip maç öncesi, maç öncesi kombi kuponunuzu oluşturun ve canlıdan takip ederek de bu tercihlerimi canlı olarak güzel oranlar elde edip tek maç şeklinde değerlendirebilirsiniz. Manisa Anadolu Efes için toplam yüz altmış yedi buçuk üst, birinci yarı seksen iki buçuk üst, deplasman birinci yarı kırk iki buçuk üst şeklinde tam üç tane tercih sizlere aktarıyorum. Bir diğer maçım saat on sekizde Galatasaray ve Büyükçekmece mücadelesi. Burada iki tercihim olacak. Birinci tercihim toplam yüz altmış sekiz buçuk üst bir elli altı oran. İkinci tercihim birinci yarı seksen dört buçuk üst, onun da oranı bir elli bir. Galatasaray ve Büyükçekmece maçı için bu iki tercihten birini seçip değerlendirebilirsiniz. Toplam yüz altmış sekiz buçuk üst ve birinci yarı seksen dört buçuk üst şeklinde bu mücadeleyi değerlendirdim ben. Bir diğer maçım saat on sekiz otuzda Monaco ve Strasbourg mücadelesi. Bu karşılaşma için de iki tercih çıkarttım. Birinci tercihim toplam yüz elli sekiz buçuk üst bir kırk altı oran. İkinci tercihim birinci yarı yetmiş sekiz buçuk üst. Onun da oranı bir kırk altı. Burada ben Monaco'nun seksenin üzerinde doksana yakın, yani seksen beş seksen altı gibi bir sayı atmasını, Strasbourg'un da doksana üzerinde bir sayı atmasını bekliyorum. Yani bu baremler çok düşük açılmış. Bence rahat yüz yetmişi bulabilecek bir mücadele. Bu yüzden bu iki tercih de bize kazandıracaktır. İçinize sineni seçip değerlendirin diyorum. Bir diğer maçım saat on dokuzda Bilbao Basket ve Baskonia mücadelesi. <coughs> Bu karşılaşma için de iki tercihim olacak. Birinci tercihim toplam yüz altmış dört buçuk üst bir kırk yedi orandan. İkinci tercihim deplasman seksen üç buçuk üst, onun da oranı bir kırk dokuz. Burada deplasman seksen iki buçuk üst de açık bir otuz dokuz orandan. Ee, istiyorsanız bir alt bareme giderek deplasman seksen iki buçuk üstü de değerlendirebilirsiniz. Bilbao Basket ve Baskonia maçı için bu iki tercihi sizlere öneriyorum ben. Bir diğer maçım saat on dokuzda yarın akşam yedide Derthana Basket ve Varese mücadelesi. Burada tek tercihten değerlendirdim. Toplam yüz altmış üç buçuk üst diyorum. bir kırk beş oranı var. Burada ev sahibi bol sayıyla maçı kazanabilir. Ev sahibinden doksana yakın. Ee, bir sayı atmasını, deplasman Varese'den de seksen, seksen iki, seksen üç civarı bir sayı atmasını beklediğimden dolayı yüz altmış üç buçuk üst bizlere kazandıracaktır. Umarım bizi yanıltmaz diyorum. Bir diğer maçım arkadaşlar Alba Berlin mücadelesi. Burada da tek tercihten sizlere tahminimi söyleyeyim. Toplam yüz altmış beş buçuk üst diyorum. bir kırk altı orandan rahat yüz yetmiş sayı geçebileceği görüşündeyim ben. Ev sahibinden doksanın üzerinde ve Alba Berlin'de aşağı yukarı doksana yakın bir sayı atmasını bekliyorum ben. doksan dört ve seksen sekiz şeklinde, e, bir skor çıkartmışım burada. Bu yüzden toplam yüz altmış beş buçuk üst bir kırk altı orandan bizlere kazandıracaktır görüşündeyim ben. Sizler de benimle aynı fikirdeyseniz Alba Berlin mücadelesini toplam yüz altmış beş buçuk üst şeklinde değerlendirebilirsiniz. Son maçım saat yirmi otuzda Tofaş ve Darüşşafaka mücadelesi. Ee, burada iki tercihim olacak. Birinci tercihim birinci yarı seksen yedi buçuk üst bir yetmiş iki oranı var. Zaten tek barem şeklinde açılmış. İkinci tercihim de toplam yüz yetmiş dört buçuk üst. Bunun da oranı bir elli yedi. Bence rahat yüz seksene yakın bir sayı çıkabileceği görüşündeyim. Daha da fazlası çıkabilir. Bu yüzden bu iki tercih de bizlere kazandıracaktır. Eğer içinize siniyorsa Tofaş ve Darüşşafaka maçını birinci yarı seksen yedi buçuk üst bir yetmiş iki orandan, e, toplam yüz elli, yüz yetmiş dört buçuk üst bir elli yedi orandan değerlendirebilirsiniz. E, basketbollar için de maç tahminlerim bu kadar. İçinize sinen maçlarımızı seçip kendi maç öncesi kombin kuponlarınızı oluşturabilir, kendi şansınızı yaratabilirsiniz. Yine aynı zamanda maçları canlıdan takip ederek bu tahminlerimden yararlanıp canlı kuponlarınızı da oluşturabilirsiniz diyorum. Güzel bir gün geçirmek dileğiyle, şans bizimle olsun.